Diz protezi uygulamalarından sonra diz protezinin farklı sebeplerle değiştirilmesi gerekebilir. Bunlar arasındaki en büyük sebeplerden bir tanesi septik gevşeme dediğimiz diz protezi enfeksiyonları. Diğer bir sebep ise aseptik gevşeme dediğimiz farklı nedenlere bağlı olarak diz protezlerinin, komponentlerinin kemik yüzeylerden gevşemesinden kaynaklı sorunlardır. İki eklem protezinin arasında hareketi sağlayan polietilen dediğimiz parçanın yıpranması da zaman içinde diz protezinde gevşemelere sebep olabilir. Diz protezinin aşındığı, gevşediği veya değiştirilmesi gereken diğer durumlarda kullanılacak protezlerin adına revizyon diz protezi diyoruz. Revizyon diz protezleri kullanılan primer diz protezlerinden biraz daha büyük protezlerdir. Birkaç farklı çeşidi var. Bunlardan bir tanesi menteşesiz ancak bağları biraz kısıtlayan yarı kısıtlayıcı protezlerdir. Bunların da değişmesi gerektiğinde menteşeli protezleri kullanmamız gerekmektedir. Revizyon diz protezi ameliyatları gerekli durumlarda yine başarılı sonuçlarla uygulanabilecek protezlerdir. Başarısız veya gevşemiş bir diz protezini vücutta tutmaktansa başarıyla uygulanmış bir revizyon protezini ile hareket etmek fonksiyonel sonuçlarının daha iyi olduğu, daha ağrısız eklemlerle hayata sizi tekrar döndürebilir.